Noel yemeğinde büyük babam masanın üzerinden üç beyaz zarfı kaydırarak, "Her biriniz için küçük bir Noel hediyesi," dedi. Çatal bıçak takımı havada donup kaldı. Annem ve babam yüksek sesle, yapmacık bir şekilde, sessizliği dolduran türden bir kahkaha attılar. Çünkü suçluluk duygusu sessizliği dolduramaz. "Bu sadece gösteriş," dedi annem gözlerini devirerek. Babam da sanki onunla dalga geçmek bir aile sporuymuş gibi ona katıldı. Gülmedim. Sadece gülümsedim, kendi cihazımı ceketimin cebine koydum ve hiçbir şey söylemedim. Bunun onun yaşlı adam oyunlarından biri olduğunu düşündüler. Fakat ertesi sabah telefon çaldığında ve bankacı paranız yatırıldı dediğinde Bayan Hale şaka yapmadığını anladım. O tek telefon görüşmesinin ailemi nasıl paramparça ettiğini anlatmadan önce, beni nereden dinlediğinizi söyleyin lütfen. Yani, parayla ilgili olmayan bir şey yüzünden aşkın sahte bir hale dönüştüğüne şahit olan tek kişi ben değilim biliyorum. Benim adım Amelia Hale ve o gece ailemin önemli bir şeye güldüğünü ilk kez görmüyordum. Annem ve babam Victor ve Elaine, tüm hayatlarını kusursuz görünmek üzerine kurmuşlardı. Yardım amaçlı brunchlar düzenlediler, yeni arabalarının önünde gülümseyen fotoğraflar paylaştılar ve bu hayat için çok çalıştık gibi şeyler söylediler. Söylemedikleri şey ise, bunların çoğunun, kendileri için sahne almaktan keyif aldıkları ama içten içe kin besledikleri büyükbabam Edmund Hale ile başladığıydı. Büyükbabam sadece zengin değildi. Saygı duyulan biriydi. Eski usul bir zenginlikti bu, yatırımlar, toprak, sessiz sedasız kazanılan para. Övünmeye ihtiyaç duymayan türden. Her şeyi kendi elleriyle yapmıştı ve hala kırk yıl öncesinden kalma aynı deri saatini takıyordu. O çabaya, alçak gönüllülüğe ve sessizliğin değerine inanıyordu. Sanırım bu yüzden bana onlardan daha çok tahammül etti. Ben almadım, çalıştım. Portland'da tek odalı bir daire kiraladım ve serbest iç mimar olarak çalıştım. Ne personelim, ne de asistanım vardı, sadece ben ve dizüstü bilgisayarım. Annem ve babam bunun bir başarısızlık olduğunu düşündüler. Bunu kamusal alanda mütevazı bir yaşam sürmek olarak adlandırdılar. Ama evde potansiyelini boşa harcıyorsun. Biraz daha bağlantı kursaydın şimdiye kadar bir şirket yönetebilirdin gibi şeyler söylediler. A derken, yetenekten ziyade bağlantılar yoluyla zenginlerle evlenmeyi veya müşterileri etkilemeyi kastediyorlardı. O yıl büyükbabam bizi Noel yemeğine davet ettiğinde, onu özlediğim için gittim.
Para kokusunu aldıkları için gittiler. Annemin araba aynasında ruhunu kontrol etme şeklinden bunu anladım. Babamın kahkahayı prova etme şekli. Onlar için her şey stratejiydi. Yemek odası çam ve kızarmış ördek kokuyordu. Masa, kristal bardaklar ve altın yaldızlı tabaklarla donatılmıştı. Büyükbaba baş köşede oturuyordu, duruşu dikti, gözleri göründüğünden daha keskin bakıyordu. İş ve hava durumu hakkında kısa bir sohbet ettik, taki ceketinin cebinden birbirinin aynısı üç zarf çıkarana kadar. Küçük bir Noel hediyesi, dedi usulca. Anne kısa, yapmacık bir kahkaha attı. Anadolu Ajansı, baba, yine senin o sahte hesaplarını mı yapıyoruz? Çok tatlısın. Babam da kıkırdadı. Sen her zaman bayramları eğlenceli hale getiriyorsun. Masanın altına saklanmak istedim. Büyükbaba hiç kıpırdamadı. Sadece yavaşça, sessizce onlara baktı, sonra bakışlarını bana çevirdi. Yüzümün ısındığını hissettim. Zarfı açmadım. Açmama gerek yoktu. Sadece teşekkür ederim, dedim ve dikkatlice ceketimin cebine koydum. Bundan sonra gülümsemesinin biraz solduğunu kimse fark etmedi. Konuşmaya, övünmeye, hiçbir şey olmamış gibi gülmeye devam ettiler ama ben onun elinin bardağının yanında nasıl oyalandığını, normalden daha yavaş nasıl göz kırptığını gördüm. Bunu bekliyordu. O gece daha sonra, vedalaşırken, bana gerekenden bir saniye daha uzun süre sarıldı ve fısıldadı. Kendine iyi bak. Başımı salladım, ne demek istediğini tam olarak anlamamıştım. Eve dönüş yolculuğu, sileceklerin ön cama sürtünme sesinden başka tamamen sessiz geçti. Annem ilk önce kırdı. O şeyi gerçekten saklamışsın, dedi, bana bakmak için koltuğunda dönerek. Bunu her yıl yaptığını biliyorsun. Bu onun küçük bir numarası. Babam telefonuna bakarken kıkırdadı. Sadece kimin hala ona taptığını test ediyor, hepsi bu. Güçlü hissetmeyi seviyor. Pencereden yan kara baktım. Ya da belki, diye fısıldadım. Sadece kendisine hala kimin saygı duyduğunu görmek istiyor. Annem, saf olduğumu düşündüğünde yaptığı o dramatik şekilde iç çekti. Tatlım, her şeyi bu kadar ciddiye almayı bırakmalısın. O gece dairem her zamankinden daha soğuktu. Kalorifer hafifçe vızıldıyordu ve kızarmış ördek kokusu hala paltomda sinmişti. Onu sandalyenin arkasına astım, zarfı cebinden çıkardım ve ellerimde çevirdim.
Dedemin el yazısı, düzgün, sağlam, tanıdık. Masada açmadım çünkü doğru gelmedi. Onu bir şaka gibi değil, kutsal bir şeymiş gibi teslim etmişti. Ben de yatağıma oturdum, kapağı dikkatlice yırttım ve içinden gerçek bir çek çıkardım. beş sıfır. Mürekkep solmamış veya dağılmamıştı. İmza ona aitti, temiz ve özenliydi. Bir anlığına öylece baka kaldım. Sonra onu tekrar içeri soktum, kapağını katladım ve önemli şeyleri sakladığım küçük ahşap kutuya koydum. İlk tasarım işimden kalan mektuplar, makbuzlar. on iki yaşındayken dedemle birlikte atölyesinde bir masayı zımparaladığımız bir fotoğraf. Paraya çevirmeyi planlamamıştım. Hiçbir şey planlamadım. Onu bir aksesuar gibi kullanmaya bir türlü gönlüm el vermedi. Ertesi gün, telefonumun titremesiyle uyandım. Arkadaşım ve iş arkadaşım Zoe'den bir mesaj. Şık aile yemeği nasıldı? Tahmin edilebilir diye yanıt yazdım. Güldüler. Ben gülmedim. Zoe yarı şaka yarı ciddi bir ses tonuyla sesli mesajla yanıt verdi. Kızım, o ailede görgü kurallarına sahip tek kişi sensin. Hayatta kalmaya devam et. Gülümsedim ve kahveme geri döndüm ama içimde bir şey beni rahatsız ediyordu. Dedemin son sözleri zihnimde yankılandı. Onu güvende tut. Parayı yatırmaya karar verdim, açgözlülükten değil, meraktan. Belki de bana bir şey göstermek istemişti. Belki de sadece sembolik bir anlam taşıyordu. Banka uygulamam üzerinden tarattım ve hiçbir şey beklemeden günüme devam ettim. Saatler sonra, bir müşterimin oturma odasının düzenini çizerken telefonum çaldı. Bilinmeyen numara. Merhaba. Karşı taraftan sakin ve kibar bir ses geldi. İyi günler, Bayan Hail. Bankanızdan arıyorum. Para yatırma işleminiz tamamlandı. Dona kaldım. Sonra kendime geldim. Uygulamamda tutarı kontrol ettim, aynen yazıldığı gibi. Kalp atışlarım düzensizleşti. Benimki sorunsuz geçtiyse, onlarınki nasıl geçti? Olanları idrak etmeye bile fırsat bulamadan telefonum tekrar titredi. Bu sefer ekranda annemin adı belirdi. Tereddüt ettim, sonra cevap verdim. Kızgınken olduğu gibi ama kızgın değilmiş gibi yaparak, sesi keskin ve titrek çıktı. Bugün büyük babanla konuştun mu? Hayır, dedim yavaşça. Neden? Çünkü çeklerde bir sorun var. Banka bizimkilerin durdurulduğunu söyledi. Dediler ki, bir an duraksadı, sanki korkunç bir şey yapmışım gibi sesini alçalttı.
Dediler ki sizinkiler geçti. Sessiz kaldım. Benim tarafımdan gelen sessizlik onu daha da öfkelendirmiş gibiydi. Sen onu aradın mı? Ona bir şey söyledin mi? Hayır anne. Az önce bankaya yatırdım. Açıkçası yine adam kayırıyor, diye çıkıştı. Başarılı olduğumuz, ilerlediğimiz için bizi cezalandırıyor. Hayır demek istedim. Ona güldüğün için seni cezalandırıyor. Ama yapmadım. Telefonun diğer ucundan nefes alışverişini dinledim. Telaşlı ve savunmacı bir tavırla, sanki başkası yazmadan önce hikayeyi yeniden yazmaya çalışıyordu. O günün ilerleyen saatlerinde babam aradı. Sesi daha soğuktu. Annen üzgün. Parayı yatırdığını bize söyleyebilirdin. Bu bir hediyeydi. Ben de hediyelerle böyle yapılır işte, dedim. Bana akıllıca davranma Amelia. O yaşlı. Artık ne yaptığını bilmiyor. Yaşlı. Bu kelime bir tokat gibi havada asılı kaldı. O akşam dedem beni aradı. Sesi sakin, istikrarlıydı, onlarınkine hiç benzemiyordu. Banka sizinle iletişime geçti mi, tatlım? Evet, dedim. Sorunun çözüldüğünü söylediler. Güzel. Bir an durakladık. Telefonun diğer ucundan şöminesinin çıtırtısını duyabiliyordum. Anne baban için endişelenme. Bazı dersleri öğrenmek daha uzun sürer. Ne demek istediğini sormadım. Sormaya gerek duymadım. Ertesi sabah, aile grubu sohbeti adeta patladı. Annemin suçlama ve kafa karışıklığı dolu uzun mesajları. Babam durumu düzeltmekle tehdit etti ama dedem hiçbir şey söylemedi. Bunun yerine iki gün sonra posta yoluyla bir davetiye geldi. Yine onun el yazısı. Akşam yemeği. Aynı ev. Cumartesi, saat on dokuz sıfır sıfır. Hiçbir açıklama yok, hiçbir not yok. Sadece zaman ve yer. Zo haberi duyunca aradı. Sence onları eleştirecek mi? Kartın üzerindeki düzgün siyah mürekkepli yazıya baktım. Sanırım o zaten yapmış. O cumartesi günü yine dedemin evinin önünde durdum. Botlarımın altında kar çıtırdıyordu, kalbim sakindi. Bu sefer, ait olmak için izin bekleyen sessiz kişi ben değildim. Sınavı geçen tek kişi bendim. Dedemin evi, bir hafta öncesine göre tıpatıp aynı görünüyordu. Pencerelerden süzülen sıcak ışık, her kapıda asılı çelenkler, içeride şöminenin hafif uğultusu.
Ama hava farklıydı, daha boğucuydu. Kapıyı çalmadan önce bile hissedebiliyordum. Yemek odasına girdiğimde masa aynı şekilde kurulmuştu. Üç kişilik servis takımı, aynı altın kenarlı tabaklar, ayna gibi parlatılmış aynı gümüş servis tepsisi. Ancak bu sefer aramızdaki hava ağırdı. Annem kaskatı oturmuş, kollarını kavuşturmuş, yüzüne çatlamış porselen gibi yapıştırılmış bir gülümsemeyle bekliyordu. Babam telefonunda gezinirken bir yandan da dedenin görünmesini bekleyerek koridora doğru bakmaya devam ediyordu. Yavaş adımların sesi ikisinin de başını kaldırmasına neden oldu. Büyükbaba elinde ince bir kağıt destesiyle sakin ve düşünceli bir şekilde içeri girdi. Bizi selamlamadı. Kızgın bile görünmüyordu, sadece kararlıydı. Sizi fazla oyalamayacağım, dedi, kağıtları masaya koyarken. İsimlerinizi orada bulacaksınız. Banka hesap özetleri bu sabah basıldı. Annem gözlerini hızla kırpıştırdı. Baba, bu hiç komik değil. Bizi rezil ettin. Gişedeki görevli çeklerimizi durdurduğunu söyledi. Başını bir kez salladı. Evet. Sessizlik. Neden, diye sordu babam. Eğer bu bir tür sınavsa, çok acımasızca. Büyükbaba bana baktı, sonra tekrar onlara. Saygının isteğe bağlı bir şey olduğunu düşünmenize izin vermek zalimlik olurdu. Annemin sesi titredi. Bununla hiçbir şey kastetmedik. Sadece şaka yapıyorduk. Şaka mı yapıyorsun? Diye araya girdi. Sunduğum hediyeye güldüğünde bana güldün. Onu inşa eden yıllara güldün. Yutkundu. Biz de düşündük ki. Aynen öyle, dedi. Sen öyle sandın. O, bana doğru başını salladı, hissetti. O da yeniden sessizliğe büründü. Köşedeki şömine çıtırdadı ve bir an için duyulan tek ses buydu. Konuşmadım. Konuşmama gerek yoktu. Babam sandalyesinde geriye yaslandı. Bu adil değil. Biliyorsun, biz de seni destekledik. Aşırı tepki veriyorsun. Büyük babam kaşını kaldırdı. Beni destekledi. Paramı aldınız ve buna bağımsızlık dediniz. Bir hayat değil, bir imaj yarattınız. Annem hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ama bu ağlama üzüntüden değil, korkudan kaynaklanıyordu. Bizi böylece dışlayamazsınız. Sandalyesine yaslandı. Zaten yaptım. Babamın yüzü kızardı. Bunu yaptığına pişman olacaksın. Büyük babanın sesi biraz yumuşadı. Hayır oğlum. Dürüstlükten çok görünüşe değer veren bir adam yetiştirdiğim için pişmanım.
Bana doğru döndü. Amelia. Kalbim yerinden fırladı. Evet, dede. Klasörlerden birini bana doğru itti. Bu senin. Vakfın ve mülklerin tam kontrolünü senin adına devrettim. Daniel evrak işlerinde sana rehberlik edecek. Annemin başı birden yukarı kalktı. Ne? Hiç tereddüt etmedi. İkinizin de evleri, işleri, hayatları hala duruyor. Kaybettiğiniz şey, ailenin ne anlama geldiğini anladığınıza dair inancım. Babam ayağa kalktı, parmak boğumları bembeyaz olana kadar sandalyesinin arkasını sıkıca kavradı. Hiçbir şey yapmadığı için onu ödüllendiriyorsun. Büyükbaba sonunda sesini yükseltti, keskin, gök gürültüsü gibi keskin, sakinliği bozan bir ses. Kadın her şeyi yaptı. Dinledi. Saygı duydu. Gülmedi. Sözlerinin yankısı odayı doldurdu. Kimse nefes almaya cesaret edemedi. Sonra sessizce her şeyin sonunu getirecek aynı cümleyi söyledi. Şimdi kimin gerçek olduğunu biliyorum. Kesin ve tartışılmaz bir karar gibiydi. Annem sandalyesine yığıldı. Babam gözlerini kaçırdı, öfkesi küçülerek daha da azaldı. Belki de utanç duygusuna dönüştü. Hareketsizce oturdum, kalbim keder ve berraklığın karışımıyla hızla çarpıyordu. Uzun bir sessizliğin ardından dede ayağa kalktı. Yemek fırında. Eğer hala bu masada oturabiliyorsanız, kalıp yemek yiyebilirsiniz. Odayı terk etti. Annem çantasını toplamaya başladı. Babam inanılmaz bir manipülasyon diye bir şeyler mırıldandı ve öfkeyle dışarı çıktı. Ön kapı gürültüyle kapandı. Ev yeniden sessizliğe büründü. Sadece duvardaki saatin zamanı gösteren tıkırtısı duyuluyordu. Dokunulmamış tabaklara baktım, yumuşak ışık gümüşün üzerinde parıldıyordu. Gerçeküstü bir his veriyordu. Dedem birkaç dakika sonra iki kase çorba ile geri geldi. Önümdeki bir sandalyeye oturdu ve masanın karşısındaki, her zaman kendisine ait olan yere oturdu. Bir süre sessizce yemek yedik. Duyulan tek sesler kaşıkların şıkırtısı ve dışarıdaki rüzgarın sesiydi. Sonunda konuştu. Parayı almak için bozdurmadınız, değil mi? Başımı salladım. Hayır, sadece sana saygısızlık etmek istemedim. Başını salladı, dudaklarının kenarında hafif bir gülümseme belirdi. Ben de öyle düşünmüştüm. Amelia, biliyorsun, kimin parası olduğu umurumda değil. Benim umurumda olan kimin görgü kurallarına sahip olduğu. Arkasına yaslandı, ateşi izledi. İnsanlar minnettarlığın üstünde olduklarını düşündüklerinde gerçek yüzlerini gösterirler.
Sesimi kontrol altına almaya çalışarak yutkundum. Bir şey kanıtlamak için bunu yapmak zorunda değildin. Bunu bir şey kanıtlamak için yapmadım, dedi. Bunu bu ailede geriye kalan ahlak kırıntılarını korumak için yaptım. Yemeğimizi sessiz bir anlayış içinde bitirdik. Gitmeden önce bana bir zarf daha verdi, bu sefer ağzı açıktı. İçeride düzgün, eski tarz el yazısıyla yazılmış tek bir not vardı. Para her gün el değiştirir. Saygı ise sadece bir kere verilir. Onu ceketimin cebine koydum. Dışarıda kar yeniden yağmaya başlamıştı, yumuşak ve yavaş spiraller halinde. Verandadan inerken pencereden geriye baktım. Hala masadaydı, ateşin ışığı gözlüklerinden yansıyordu, huzurlu görünüyordu, sanki sonunda yapması gerekeni yapmış bir adam gibiydi. Radyoyu açmadan eve arabayla gittim. Dış dünya sessizdi ve yıllar sonra ilk kez ben de sessizdim. Bir hafta sonra şehir merkezindeki, hafifçe kağıt ve sedir cilası kokan sessiz bir ofiste, büyükbabamın avukatı Daniel Kerr'in karşısında oturuyordum. Transfer detaylarını dikkatlice açıkladı ve masanın üzerinden birkaç emanet belgesini kaydırdı. Rakamlara neredeyse hiç bakmadım. Önemleri yoktu. Daniel, nazikçe Bay Hale, bunun bir ödül olmadığını, bir sorumluluk olduğunu anlamanız için bana bunu söylememi istedi, dedi. Başımı salladım. Bunu bana zaten öğretmişti. Buzlu camdan dışarı bakıldığında, şehir hiçbir şey değişmemiş gibi hareket ediyordu, oysa her şey değişmişti. Annem ve babam o geceden beri aramamışlardı. Annem kısa bir mesaj gönderdi, umarım mutlusundur. Cevap vermedim. Söyleyecek başka bir şey kalmamıştı. Dedemi tekrar ziyarete gittiğimde, çalışma odasında şöminenin yanında kitap okuyordu. Yukarı baktığında ışık gözlüğünün kenarlarına vurdu. Umarım iyidirler, dedim. Öyle olacaklar, diye yanıtladı. Bazen gerçek, iyileştirmeden önce acı vermek zorundadır. Paradan bahsetmedik. İşlerimden, bir sonraki projemden ve onun bahar için bahçe planlarından bahsettik. Sanki yeniden nefes alıyormuş gibi hissettim. Gitmeden önce neredeyse kendi kendine, alçak sesle son bir şey söyledi. Amelia, bir çek, değerini belirleyene kadar sadece bir kağıttan ibarettir. Alacakaranlıkta eve doğru araba sürdüm, sözleri zihnimde yankılanıyordu.
Sokaklardaki kar erimişti ama içimde bir şey, tıpkı saygı gibi, sağlam ve sakin bir şekilde yerleşmiş, nihayet hak ettiği yeri bulmuştu. Çekin sahte olduğunu düşündüler. Ama o gece sahte olan tek şey aşklarıydı. Hiçbir şey kazanmadım. Sadece kendimi kaybetmeyi, onların onayını kazanmaya çalışmayı bıraktım. Şimdi, işe giderken bankanın önünden her geçtiğimde, o anı, o telefon görüşmesini, sessizliği, sonunda ortaya çıkan gerçeği düşünüyorum. Bazı dersler hediyelerle birlikte gelmez. Kalp kırıklığı kılığında gelirler ve paranın asla bırakamayacağı kadar uzun süre sizinle kalırlar. Eğer saygının gerçek bedelinin ne olduğunu öğrendiyseniz, bu hikayeyi paylaşın ve benim yerimde olsaydınız ne yapacağınızı söyleyin.